Merhabalar değerli kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolar TL grafiğini analiz edeceğiz. Dolar TL'de yarın ne olacak? Evet, yanlış duymadınız. Yarın dolar TL grafiği buradan ne türlü hareketler sergileyecek? Bunları sizlere bahsedeceğim. Yani bunu teknik görüntü olarak fikir vereceğim. Kendi fikrimden değil, tamamen tekniğin fikrine göre sizlere anlatacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle bir destek hattımız vardı. Bunu bahsetmek için birazcık erken oldu diyebiliriz. Günlük baza geçtiğimizde burada bir üçgen hareketimiz vardı. Takipçiler bilir. Buradaki direnç hattı artık üçgenin direnç hattı kırıldı ve artık buradaki direnç hattı, eski direnç hattı bize artık destek görevi görüyor. Bakın burada direnç hattı günlük bazda kırıldı değerli arkadaşlar. Sadece günlük bazda değil, aynı zamanda haftalık bazda da kırıldı. Sadece haftalık bazda değil, aynı zamanda aylık bazda da kırıldı. Sadece aylık bazda değil, aynı zamanda 4 saatlik bazda da ve bütün saatlerde buradaki direnç hattı çöktü değerli arkadaşlar. Peki bundan sonra ne olacak? Yani buradaki hareket ne türlü bir hareket sergileyebilir? Bunları konuşalım. Yani işin sadedine gelelim. Öncelikle gelecekte ne tür hareketin sergileyebileceğini bilmemiz için kesinlikle MACD göstergesinin açık olması gerekiyor. Bakın bu anlattığım içerikler yatırım tavsiyesi değildir. Kesin olarak yani olacak diye bir kaydı yok. Ama büyük ihtimalle oluyorlar. Buradaki anlattığım içerikler teknik görüntü tarafından anlatılıyor. Kesinlikle kendi fikrim bulunmamakta. Değerli arkadaşlar, burada alıcıların, güçlü alıcıların devreye girdiğini görebiliyoruz. Buradaki alıcıların pazartesi açılışında 1 kuruş da olsa 2 kuruş da olsa, yani küçük bir miktarda olsa dolar TL'yi yukarı çekebileceğine dair bir yeşil mum oluşturacağına dair bir sinyal yakıyor. Ama bunlar bize yetmez. Ne yeter? Şöyle bir hareket olabilir. Mesela burada bir düşüş hareketi sergilenmiş ve bir sıkışma hareketi meydana gelmiş. Bütün bu hareketler olurken MACD göstergesi üzerinde ne olmuş? Potansiyel enerjisi kazanabilmek için bir derin düşüş hareketi meydana gelmiş. Yani burada bir derin düşüş hareketi yokken burada derin düşüşleri görebiliyorsunuz. Hani gereğinden fazla bir derin düşüş hareketi var. Peki bu hareket neyi bize ifade ediyor? Buradaki hareket yukarı yönlü hareketlerine girebilmesi için, yani dolar TL'nin toparlanabilip buradaki direnç hattını yukarıya kırabilmesi için bir hareketi tetikliyor değerli arkadaşlar. Durumlar bundan ibaret. Başka türlü açıklayıcısı yok. Burada geçmişte de bahsettim. Neresiydi orası? Bakın 7 lira pardon 8 lira 47 kuruş seviyesindeyken ben sizlere bahsettim. Neyi? Buradaki mavi kırmızıyı aşağıya kıracakken, tam bu seviyelerdeyken burada bir düşüş hareketinin sergileneceğine ve bu hareketin Burada mavinin kırmızıyı kesip aşağıya doğru sert derin düşüşlerin meydana geleceğini sizlere bahsetmiştim. Ve bu hareketler meydana gelirken bir potansiyel kazandığını da söylemiştim. Ve bu potansiyeli burada kazanmış ve burada kullanmış. Buradaki kullandığı potansiyelin işte burada yaradığını görebiliyoruz. Ne kadar? Bakın tepeleri birleştiriyoruz. Birbirlerine uzak iken buradaki tepeler neredeyse birbirleriyle eş değer değerli arkadaşlar. Yani mesele bundan ibaret. Buradaki potansiyeli kazanma meselesi dolara yarıyor. Onun için aynı mesele burada da gerçekleştiği için büyük ihtimalle biz 15 dakikalık bazda yukarı yönlü hareketi kısa vadede yani yarın için görebilme olasılığımız teknik açıdan yüksek. Hani bunu ben bilmiyorum. Baktığımda ben bunu gördüm. Yani tekniğe baktığımda bunu gördüm. Yukarı yönlü hareketi destekliyor. Zaten geçmişte de bunun benzerini anlattım. Bakın burada belli. Bakın burada ne anlatmıştım? Aynen 8 lira 47 kuruş seviyesi burası değerli arkadaşlar. Burada MACD göstergesi mavi kırmızıyı kesiyor iken ne olmuş burada? Sıkışma hareketi meydana girmiş geçmişte ve bu sıkışma hareketi meydandayken, bu sıkışmanın aynısı buradayken burada bir düşüş hareketinin sergileneceğine dair bir hareketin olacağını sizlere söylemiştim. Ve bu hareket meydana gelirken burada da sıkışma olacağını söylemiştim. Buradaki düşüş hareketi yukarı yönlü hareketin yukarı yönlü potansiyeli kazanabilmesi için bir hareket olduğunu söylemiştim. Ve bu hareketin aynısı, bakın bu hareketin aynısı burada meydana gelmiş değerli arkadaşlar. 15 dakikalık bazda bakın burası 8 lira 47 kuruş seviyesi, aynısı burada meydana gelmiş. 8.47'den tekrar toparlanıp 8 lira 54 kuruş seviyelerine doğru bir atak gerçekleştirmiş. Yani bizim yaptığımız analiz gayet güzel bir analiz değerli arkadaşlar. Ben bir yanlışlık olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Peki şimdi diyeceksiniz ki sen bekliyorsun, tamam. Düşüş yönünde, yükseliş yönünde bir hareket bekliyorsun. Peki burada 4 saatlik bazda MACD göstergesi üzerinde bir satış yönünde sinyaller verildi. Peki buna ne diyeceksin? Buna da şunu söyleyeceğiz. Buna da bir cevabımız var. Değerli arkadaşlar, şimdi bizim yine üçgen hareketimiz vardı. Çünkü üçgenin destek ve dirençleri bize önemli rol oynuyor. Buradaki direnç hattını çizdik üçgenin bize destek görevi gören. Aynı zamanda tekrardan onun altındaki destek hattını da çizdik. Değerli arkadaşlar, artık her şey yerli yerine oturdu. Biz öncelikle 15 dakikalık bazdaki hareketin istediğini yapalım. Nasıl? Yükseliş yönünde bir hareketi destekliyor demiştik. Bu hareketi fırça ile şöyle destekleyelim. Şöyle bir hareket gelir, tamam mı? 15 dakikalık bazda. Tekrardan 4 saatlik bazda satış yönünde sinyallerin geldiğini gördük ve bu harekette desteğe takılır ve yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir. Aksi takdirde yani şöyle bir tik hareketi gelebilir. Aksi takdirde buradaki desteğin kırılması hususunda tekrardan 8 lira 45 kuruş seviyelerine bir iğne bırakma mevzusu gelecektir değerli arkadaşlar. Yani buradaki destek kırılmadığı sürece burada tik hareketi göreceğiz. Aksi takdirde destek çökerse şu hareketi görme olasılığımız yüksek değerli arkadaşlar. Yani formasyon gereği böyle bir hareket sergilenebilir. Durumlar bundan ibaret.
Yine uzun vadede yani burada haftalık bazı açtığımızda ve MACD göstergesini incelediğimizde dipten al sinyalleri verilmiş. Bir miktar daha yükseleceğine dair, yani hiç değilse MACD 0.40 seviyelerine doğru bir hareket gelebileceğine dair bir beklenti öngörülüyor. Şimdi 4 saatlik bazı tekrardan geçtiğimizde bizim buradaki direnç hattımız kırıldı ve kapanışlar geldi. Peki bundan sonra ne olacak? Nereleri bekliyoruz? Yorumlarda her zaman geliyor ve her zaman ben bahsediyorum. Değerli arkadaşlar, buradaki direnç hattının kırılması hiç güzel olmadı Türk lirası adına. Neden? Çünkü daha üst seviyeleri bekliyor oluyoruz artık. Şu şekilde bakın, burada bizim Fibo'yu vurduk ve burada bizi ileriki dönemlerde bekleyen 8 lira 75 kuruş seviyeleri var. Buradaki direnç hattı kırıldı ve kapanışlar geldi. Artık 8 lira 60 kuruşun kırılması o kadar zor gibi görünmüyor. 8 lira 62 kuruş seviyesi yukarıya kırıldığı takdirde 8 lira 74 kuruş 76 kuruş seviyeleri hedef haline gelecektir değerli arkadaşlar. Yani 8 lira 75 kuruş seviyelerine doğru bir beklentimiz oluyor. Neden? Çünkü buradaki çok fazla önemsediğimiz ve takip ettiğimiz direnç hattımız kırıldı ve buradan güçlü alıcılar devreye girdi değerli arkadaşlar. Bu sebepten ötürü 8 lira 76 kuruş seviyesi tekrardan bekleniyor olacak diyeceğim de daha önce beklenmedi. <laughs> 8 lira 76'ya doğru bir beklentimiz var. Oradan sonra da 9 lira hedefleri var ama şu anda bunları konuşmak için erken. 8.76'ya bir hedef koyduk ve oralara doğru destek üzerinde hareketini sergileyerek gideceğine dair bir beklentimizi oluşturduk ve sizlere bahsettik. Durumlar bundan ibaret. Fibo'daki, çektiğimiz Fibo'daki destek ve dirençleri takip ediyoruz. Bu şekilde hareket ediyoruz. Konu çok basit. Destek çökerse burada bizi bekleyen seviye neresi? 8 lira 45 kuruş seviyesi. Bakın burası. Buraya hareket gelir. Buradan tekrardan yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Şunu da bahsetmeden geçemeyeceğim. Buradaki desteğin kırılması hususunda stoplar patlar. Yani şu hareketin gelmesi hususunda stoplar patlar ve ilk başta gideceğimiz seviye 8.27'ler olur. Onun altında 7 lira 97 kuruş seviyesi olur. Tabii ki buraları konuşmak için erken. Zaten böyle bir durum, böyle bir beklentimiz şu anda yok. Faizlerin düşmesi gerekiyor gibi duruyor. Çünkü yaz ayına girdik. Bir miktar faizlerin düşmesini bekliyorum ben değerli arkadaşlar. Ve zaten Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da ben faizleri tek haneli rakamlarda görmek istiyorum. Aylardır değişini hiç unutmadım. Hal böyleyken kesinlikle faizlerin yükseliş yönünde bir hareketin sergileneceğine dair bir beklentimin olmadığını sizlere söyleyebilirim. Aynı zamanda CDS'lerimiz yüksek ve dolar endeksi tarafında bir formasyon var. Bu formasyon neydi? Bakın dolar endeksine geçiş yapalım. Dolar endeksi tarafında çok güzel çizmeyeceğim. Şöyle bir desteğimiz vardı. Boyutu ele alıp hemen altına eklediğimizde burada bize 87 seviyeleri hedef haline geliyordu. Lakin bu seviyeleri ben hani kendim temel olarak beklemiyorum ama Teknik olarak bekleniyor. Teknik olarak bu seviyeler ele alınırsa eğer dolar TL aşağıya baskılanmaya devam eder. Dolar endeksi düşük olması sebebiyle zaten eğer ki düşük seviyelerden tekrardan bir yükseliş yönünde hareketlere geçerse bunun bedeli ağır olur ve Türk lirası adına kötü seviyeler görürüz değerli arkadaşlar. Durumlar bundan ibaret. Zaten tahviller hususunda da bizim yükseliş yönünde bir bayrak formasyonu yapıyor. Onu da bahsedeceğim. Ama videonun uzamaması adına videoyu burada bitirmek istediğimi de söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Lütfen uçacak, kaçacak, işte roketleyecek, düşecek, çakılacak hiçbirine inanmayın. Ben kesinlikle böyle çok ileriki seviyeleri konuşmayı sevmem. Kesinlikle çevremizdeki işte 8 lira 45 kuruş, 8 lira 75 kuruş çevre seviyeleri konuşmak her zaman daha mantıklıdır değerli arkadaşlar. Kahin gibi konuşmanın hiçbir maksadı, hiçbir anlamı yoktur. O halde sizleri seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Yatırımlarınızı güzel bir şekilde yapın. Hayırlı kazançlar olsun. O halde hoşça kalın değerli arkadaşlar.